Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber evde saklambacın ilk bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, konuklarımız kamera arkasında Yağmur
Yağmur ve Rüzgar.
Zehra'nın kuzeni.
Abim.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Sakin.
O zaman ilk kimin yazacağını taş kağıt makas.
İlk kimin sayacağını taş makas yok. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Oo. Yine aynısı.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Makas.
Taş kağıt makas.
Yendim ben.
İlk ebe benim arkadaşlar.
Abim.
Kamera, ebe olan sayı kameraman oluyor arkadaşlar.
Evet.
Evet. Evet.
Ben sayıyorum o zaman.
Say abi.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Aha, aynadan iki kişi gözüküyor. Zehra Su'yu ilk gördüm arkadaşlar, bakın.
Arkadaşlar ya böyle olmaz.
Evet. Ve orada biri daha vardı. Gördüm aslında onu ama size zoomlamak istiyorum. Aynadan gözüküyor mu?
Abi kaçmış galiba.
<laughs> Ee, ya Rüzgar.
Ay.
Ebe.
Arkadaşlar beni nasıl gördü ya?
<laughs> Videoda videoyu izlerken göreceğim. Allah, koşamayacağım diye de korkuyorum. Beton oda... Lan! <laughs> Orada
Tam geçiyor ayağa kalktı.
üç kişi oradaymış ya. Hala geçen turda
O zaman kameraman.
Sayıyorum.
geçen tur oynadık normal, biz de video çekelim dedik. Orada bakın ben Rüzgar Rüzgar şuraya saklandı arkasına arkadaşlar. Ben buraya saklandım. Gelirken göremediler beni.
Şimdi şey var değil mi Zehra?
Ben sayacağım.
Zehra Su.
Aldım arkadaşlar, kamerayı güzel düşürecektim. Evet, otuza kadardı değil mi?
Evet.
Evet. Saymaya başlıyorum o zaman.
Ondan
Evet arkadaşlar, başladığımı saydım. Bu arada arkadaşlar aşağı inmek yoktu. Buralara falan girmiş. Abi gördüm, kapının arkasındasın. Sobe. Ayaklarının gözüküyordu.
ya niye bakıyorsun oraya?
Niye?
Hayır, niye bakıyorsun?
<laughs>
Beyaz bir şeyler var orada.
Gördüm Rüzgar abi.
Cisimler.
Sobe.
Arkadaşlar ya beni nasıl gördü ya?
Ha, gördüm arkadaşlar.
Ya her yer beyaz cisimle dolu ya arkadaşlar.
Arkadaşlar kapı kapandı birden. Yağmur abla gördüm.
Ya Allah'ım, ben, ben bir kere saklandım diye.
<coughs> Sobe.
Geçen tur saklandım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abim sayıyor.
Kaderimiz buymuş.
Şimdi Anıberk'e be.
Kaderimiz buymuş.
Saymaya başla bakalım.
Hemen say bakalım Anıberk.
Masum bakış.
Ay say.
Sinirli bakış.
Say.
Şaşkın, şaşkın.
Masum bakış.
Say.
Arkadaşlar bir, iki, altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Sobe. İşte. <laughs>
Belki geçer diye oraya saklandım.
Hop ya var.
Bu da çok hızlı oldu ya.
<laughs> Sobe valla. Zehra da ebelesi de umurunda değil.
Ben ebeyim zaten. <laughs>
Lan buraya mı girdi o?
Evet, ben de girdim.
Lan oraya girer valla.
Ebe benim.
Arkadaşlar.
Alayım kamerayı ben.
Ya ama sizinki daha komikti orada. Ben en azından oraya bakmıyorum ama siz direkt.
Ebe benim arkadaşlar.
Say.
Hemen sayıyorum. Önüm, arkam, sağım, solum, sola saklanmayın da. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya bir bakalım. Boş. Masanın altı boş. Burada birileri yok. Bence ilk şuradan başlayalım. Sesler geliyor şuradan ama. Aha. Aha bir ses geldi. Birini gördüm ama şimdi buradan da bir ses geldi. Ödüm koptu lan. Arkadaşlar şurada biri var ama. Bakayım anlayamadım. Burada birisi yok. Şurada Zehrası. <laughs> Zehrası girdim. Zehrası ve. Zehrası niye hala saklanıyorsun? Şu odada biri var. Aa Anılberk. Anılberk ebe.
Umurumda değil ki, eve değilim.
Zehrası ebe sonuçta. Hala burada ya. Çocuğa bakın arkadaşlar.
Ya tabii burada yani.
Burada yok. Burada da yok. Yağmur demek ki şu odada. Yağmur nereye gitti ya?
İpucu vereyim mi?
Hayır. Ben bulacağım bak. Ya anladım.
Lan gel gel. Gel gel. Kaç kaç.
Nereden geldi?
Yastıkların arkasındaydı.
Ya abi sen nasıl güveniyorsun ya? Ben bile gördüm gitmememe rağmen.
Buradaydı.
Ana ben görmedim.
Bak şöyleydi.
Arkadaşlar videoyu izleyince bakarım ben.
Bak abi. Şöyle tutturdum bunları.
Ya o, ben bir kere kamufle oldum, herkes kamufle oluyor he.
Ana. Arkadaşlar o zaman Zehrası eve şimdi. İyi ki Zehrasu'yu gördüm.
Arkadaşlar bu arada ben ebe, ebe olmayı seviyorum.
Ben de seviyorum, güzel.
Arkadaşlar işte e, bunun ikinci bölümünü istiyorsanız e, yok.
yirmi beş.
Yok. <laughs> Arkadaşlar evet, yirmi beş like değil, yirmi like.
Evet sayıyorum.
yirmi beş gelsin, yirmi beş.
Yok.
Sayıyorum.
Bu arada bir dakika, bir dakika.
Sayıyorum.
Ya bir dakika ya.
Sayıyorum. <laughs>
Ee, Yağmur ve Rüzgar'ın kanalına da e, abone olabilirsiniz.
Kanalımızın ismi Rüzgar ve Yağmur.
Yağmur ve rüzgar.
Ya fark etmiyor işte.
İkisini de deneyin.
Bir şey yazın çıkar yani.
Biz oraya eğlence videoları atıyoruz arkadaşlar.
Evet, böyle suratlar var içinde.
Evet.
Bir de benim kanalım var R M Oyunda diye.
Arkadaşlar.
Araba resmi var arkadaşlar. Onu da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar dislike attım, dislike.
Başlıyoruz. <laughs> Şaka diyoruz arkadaşlar, komik kalsın diye.
Bunu bize de atın o zaman. Tamam, Berat saysın o zaman bulacağım.
Hayır. No.
Neyse hadi say, hadi hadi uzatma. Son turumuz.
Gözünü kapayıp say. Tamam.
Son turumuz.
Son Durumuz bu arada.
Tamam. Evet arkadaşlar saydım. Ve hemen bakıyorum şuralara, bakıyorum şuralara, buralara. Şuralara bakalım arkadaşlar. İlk buradan bir sesler geliyor arkadaşlar. Buraya bak. Yok. Burada yok. Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Annen çağırıyor ya.
Birden fırladı, korktum. Arkadaşlar abim.
Bir dakika.
Sobe!
Ben ben.
Ben! Ben!
Hayır ben.
Ben.
Hayır ben ben ben.
Geldim ya herhalde. Çekil.
Ben ben berabere kaldım sayarım Yağmur ebe valla.
Sobe.
Ben de bileyim abim.
Evet.
Abim gördü.
Hı hı.
Abim gelsin.
Neyse arkadaşlar.
Bence videoyu kapatabiliriz.
Ee, evet ben kapatayım.
Hı hı.
Ee, arkadaşlar
Ben, ben tutayım siz şey yapın.
Alır.
ee, saklambacın sonuna geldik. Ee, bir seferini istiyorsanız dediğim gibi yirmi beş like. Görüşürüz.
Hepinize görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.